Herkese merhaba, sevgiler, selamlar. Umuyorum iyisiniz, umuyorum çalışmalarınızı düzenli olarak yapıyorsunuz. Bugünkü videomuzda sizlere vücudumuzun bazı bölümlerinden bahsediyor olacağım. Ee, size yeni bir e, kelime grubu e, hazırladım. Bunu da düzenli çalışırsanız kolaylıkla öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi başlayalım. En üstten hair, hair, saç, hair. Head, head, başımız, kafa, baş, head. Forehead, forehead, alın, alnımız, forehead. Geliyorum. Eyebrow, eyebrow, kaş, eyebrow, kaş, eyebrows, kaşlar. Göz, eye, eye, göz, eyes, gözler. Nose, nose, burun, nose. Cheek, cheek, yanak, cheek, yanak, cheeks, yanaklar. Mouth, mouth, ağız, mouth. Peki bu ne? Dudak, lip, dudak. Lips, dudaklar, lip, dudak. Peki burası neck, neck, boyun, neck. Shoulder, shoulder, omuz, shoulder. Shoulders, omuzlar. Shoulders, omuzlar. Dirsek, elbow. Elbow, dirsek. Elbows, bir tane S getiriyoruz. Elbows, dirsekler. Arm, arm, kol. Arm, kol. Arms, kollar. Arms, kollar. Devam edelim. Chest, göğüs. Chest, göğüs. Stomach, stomach, karın. Stomach, karın. Peki karnımızın aşağısı, vücudumuzun aşağısı. Leg, leg, bacak. Leg, bacak. Legs, bacaklar. Çoğul olduğu zaman legs, bacaklar. Knee kelimesine gelmek istiyorum. Knee. Knee gibi yazılır. Knee olarak yazılır daha doğrusu. Ancak orada sessiz K, yani silent K dediğimiz bir harf vardır. Knee olarak okunmaz. K'yi okumayız. Knee olarak okuruz. Diz demektir. Knee, diz, knees, dizler. Değil mi? Son olarak foot. Foot, ayak. Foot, ayak. Feet dersek ayaklar. Bunun da çoğulu bir istisna kelimedir. Foot, feet, ayak, ayaklar şeklinde.
Toenail. Toenail ayak tırnağı demek. Toenail ayak tırnağı. Toe ayak parmağıdır. Toe ayak parmağı. Ellerimizdeki parmaklara da finger deriz. Finger tekil olarak ellerimizdeki parmak. Fingers çoğul, parmaklar demektir. Bir istisna, bunların hepsi parmaktır, fingers'tır. Ancak baş parmağımıza thumb denir. Thumb. Baş parmak thumb. Tamam mı? Kelimeleri e, tekrar etmeyi, bunları e, mümkün olduğunca cümle içinde kullanmayı ve sık sık çalışmalarınızı düzenli yapmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone olmanızı ve yorum yapmanızı bekliyorum. Sevgiler, selamlar, görüşmek dileğiyle.